Evet değerli dostlar, şimdiki konumuz Borusan. Bir, bir sana bir bakacağız nasıl bir bilanço göndermiş. Ama öncesinde isterseniz sizi hemen başka bir sayfaya yönlendireyim. Ee, burayı mutlaka okuyun. Biraz önce bu B N B yatırımcı sunumunu paylaştı. Ee, bunu okuyup e, mutlaka neler söylemişler, hedefleri nedir, büyüme stratejileri nasıldır? E, bu linki sizlere paylaşmaya çalışacağım. Sadece başlıklar halinde paylaşmışlar. Aslında üç aşağı beş yukarı neler olabileceğiyle ilgili uzun vadeli yatırımda e, yatırımcısını bilgilendirmişler. Bu B N B Perk, e, Pipe'ın e, satın alımıyla ilgili güzel haberler var. E, şuradaki cümle dikkatinizi çekebilir. Bakın iki bin yirmi üç yıl sonunda satış hac-, hacminin bir nokta on ile bir nokta otuz milyon ton, gelirin ise bir nokta yedi iki milyar dolar aralarında gerçekleşmesi beklenmektedir. Ama işte global çelik fiyatlarındaki dalgalanmalara bağlı olarak diyor. üç aşağı beş yukarı bunun da üstünde eğer ki bu e, global çelik fiyatlarını toparlanmasıyla beraber e, buradaki e, satış hacminin ve özellikle gelirinin ciddi anlamda artması demektir. O yüzden bunları takip ederseniz, bunları okursanız teker teker e, sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Buradaki stratejik aksiyonları okuyun. Bunun linkini unutmadan hemen şöyle bir kopyalayayım. E, videonun altında paylaşacağım. Teker teker okuyun. Eğer yatırımcısıysanız ya da e, şirket ilginizi çektiyse bunları mutlaka okuyun. Çünkü gizli dipnotlarda çok önemli hamleler var. Çok önemli tüyolar var. E, şirketin geleceğiyle ilgili. E, şimdi biz burada mesela üç aşağı beş yukarı karı hesaplayacağız. Ama şirket bize yatırımcı sunumda çok farklı bir e, kar tahminini yapabiliyor. Yani özellikle satış gelirleriyle ilgili, FAVÖK'la ilgili ciddi anlamda e, stratejik bilgi veriyor. O bilgileri tüyo olarak alabilirsiniz. Çünkü burada görmüş olduğumuz şeylerin çok ama çok üstünde rakamlar gelebilme ihtimali söz konusu olabilir. Şimdi bilançosuna bakalım, bir karnesine bir bakalım nasıl bir karne göndermiş bizlere. Bizi tatmin etmiş mi etmemiş mi? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Şimdi Birsan'a baktığımızda yıllık bazda satışlarını yüzde seksen iki seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. Brüt karda üç katlık, esas faaliyet karda dört katlık, FAVÖK'ta dört katlık, net dönem karda beş buçuk katlık bir büyüme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Çeyreksel bazda dönem varlıklarını yüzde yetmiş bir, duran varlıklarını yüzde elli dört seviyesinde artırmış. Net borcuna bunun üstüne de yüzde onluk bir düşüş net borçta, yani borçlarını ödediğini görebiliyoruz. Öz kaynaklar yüzde kırk yedi, nakit ve nakit benzerlikleri ise yüzde elli yedi seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. F K'ya baktığımızda on iki yetmiş bir, F K ortalaması on bir yetmiş yedi, yani aslında bilanço üç aşağı beş yukarı fiyatlandığını görebiliyoruz. Yani bu bilançoyu görüp e, Hemen bodozlama atlamamak gerekiyor. Çünkü burada fiyatlandığını net bir şekilde görebiliyoruz. Lakin prospektif F K'ya baktığımızda altı virgül otuz altıya düştüğünü görebiliyoruz. Bu da birleşim gibi işte neredeyse yarı yarıya kadar bir e, iskonto var. Yani yüzde yüzlük bir iskonto söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yarın için pahalı ama bir ay sonrası için, iki ay sonrası için çok ucuz bir hisse olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebilme ihtimali var. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Veri akışında temel analizin bana vermiş olduğu bilgiye dayanarak söylüyorum. Tamamıyla beni bağlıyor. Şimdi F D F A V O'ya baktığımızda sekiz virgül seksen sekiz, e, piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda iki virgül yirmi iki, net borç FAVÖK'ta birli seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Borçluluk yapısına baktığımızda yani ciddi anlamda şirket yatırımlara gitti. Bu yatırımlarla beraber e, borcu hala yok denecek kadar az. E, bunun ana sebeplerinden bir tanesi iki bin yirmi beşe kadar e, peyderpey e, bu borcu ödemesiyle ilgilidir. Yani şirket uzun vadeli borca yaymış durumda. Bu da bizim için çok önem arz ediyor. Ee, özellikle bunu e, bakın iki bin yirmi üç yıl sonu yatırımı tamamlayacak elli milyon dolarlık S R M hattı ile A B D'de operasyonel ve finansal sinerji fırsatı yakalayacaktır. Yani bunlar e, uzun vadeli yatırıma odaklanan dostlarımız için çok önemli sunum hazırlamışlar. Bu sunumu mutlaka okuyun değerli dostlar. Ben okuyunca heyecanlandım açıkçası. E, biliyorsunuz ki bu şirketi altmış dokuz T L'den sizlerle paylaştım. Burada e, Birsan Yakup yazdığınızda YouTube'da ya da Twitter'da e, paylaştığımız bütün video serilerini e, görebileceğinizi umut ediyorum. Şimdi borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıkları çok güçlü olduğunu görebiliyoruz. Dönem varlıklarıyla finansal borcunu ve net borcunu rahatlıkla ödeyebilecek durumda olduğunu söyledik. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynakları da güçlüdür. Kısa vadeli yükümlüler ile öz kaynaklar birbirini nötrlüyor durumdadır ama şirket yeni satın almış olduğu şirketlerle beraber buradaki karı ciddi anlamda tek seferde ödeyebilecek duruma gelebileceğini de ekstradan cümlelerinin arasına sokabiliriz. Çeyreksel satışlarına baktığımızda tarihi zirvesine çeyreksel FAVÖK. Ama şöyle bir bakalım, bin dokuz yüz elli üç, bin dokuz yüz yirmi bir, yani hemen hemen eşit bir şekilde gelmiş. Çeyreksel net kar bir önceki çeyreğin altında geldiğini görebiliyoruz. Hemen şuradan e, faaliyet karına baktığımızda değerli dostlar, faaliyet karına geçtiğimizde aslında bize e, üç aşağı beş yukarı tamamıyla faaliyetlerden mi elde etmiş? Evet, faaliyetlerden elde ettiğini burada görebiliyoruz. Özellikle yatırımlar bölümüne baktığımızda şirket e, iki bin yirmi üç yani şimdiki e, bu altı aylıkta ve iki bin yirmi ikinin on iki aylıklarda ciddi anlamda yatırımlara gittiğini, yedi yüz milyon yedi yüz milyon seviyesinde e, yatırımlara gittiğini görebiliyoruz. Bu da bir buçuk milyar seviyesinde yatırım yapmış ve daha yeni yeni yatırımları da devam ediyor. Onlar da bilançoya daha yansıtılmamış. Evet.
Tekrar gelelim. Burada brüt kar marjı bir önceki çeyreğin altında, net kar marjı bir önceki çeyreğin altında, FAVÖK marjı bir önceki çeyreğin altında. Bunlar maalesef olumsuz olarak karşımıza çıkmıştır. Öz kaynak karlılığına baktığımızda da bir önceki çeyreğin yine hafif bir şekilde altında kaldığını söyleyebiliriz. Bu da global çelik fiyatlarının düşmesiyle beraber buradaki kar marjlarında ufak tefek daralmalar meydana geldiğini görebiliyoruz. Büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda güçlü büyümeyi burada görebiliyoruz. Yıllıkta kusursuz, e, çeyrekselde ise faaliyet karı, dönem karı, FAVÖK, iç, yurt içi satışlar yok, yurt içi satışlarla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Çünkü şirket burada herhangi bir bilgi akışı bize sunmamış. Sadece burada FAVÖK'ta ufak bir daralma meydana gelmiş. Net dönem karında ve faaliyet karında e, diğer kalemlerde sınıfı başarılı bir şekilde geçtiğini burada aynı şekilde görebiliyoruz. Özellikle karlılık durumuna baktığımızda yıllık bazda güçlü bir karlılık görüyoruz ama çeyreksel bazda dediğimiz gibi o çelik fiyatlarının düşmesiyle beraber piyasanın alt üst olmasıyla beraber enflasyonist ortamda e, şirketin karlılığı da marjları da daraldığını burada görebiliyoruz. Likidite oranlarına baktığımızda yıllık bazda cari oran, likidite oran, nakit oranda iyileşmeler meydana gelirken finansal borç ve kaldıraç oranda daralmalar, aktif devir hızı ve stok devir hızında iyileşmeler meydana geldiğini görebiliyoruz. Çeyreksel bazda baktığımızda bu son çeyrekte maalesef ki cari oran, likidite oran, nakit oran daralmış, finansal borç oranı daralmış, kaldıraç oranında bir iyileşme, aktif devir hızı ve stok devir hızında da ne yapmış efendim? Daralmalar meydana geldiğini burada görebiliyoruz. Grafiklerle karlılık oranlarına baktığımızda özellikle öz kaynak karlılığına bir bakmak istiyorum. Öz kaynak karlılığına baktığımızda evet gayet iyi diyemeyiz. Daha iyi bir performans sergilemesini istiyoruz. Çünkü şimdi şu şekilde de aslında yatırım yapan şirketlerde öz kaynak karlılığında ufak tefek böyle zikzaklar olabilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama daha önce baktığımızda şirket zaten öz kaynak karlılığını beşli seviyelerde, altılı seviyelerdeyken şu an yirmi dörtlü, yirmi beşli seviyelerde beş kere beş, yirmi beş, beş katlık bir yükseliş söz konusu olduğunu söyleyebiliriz bir yıllık içerisinde. Bir yıl sonra yine bir beş katlık yükseliş geldiği an itibariyle burada ciddi anlamda bir potansiyel barındırabilme ihtimali söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani faaliyet karı dört kat gelen bir şirketin yıl sonunda da bir dört katlık gelir ise hisse senedi fiyatının da ortalama üç aşağı beş yukarı dört katlık bir yükseliş. Yani e, bu da ne demek? Bakacağız biraz sonra. Hemen tekrar devam edelim. Özellikle nakit akım tablosuna bir bakmak istiyorum. Şimdi şirkete baktığımızda dönem karı iki buçuk milyar seviyesinde dönem karı açıklarken burada işletme faaliyetinden beş milyar seviyesinde bir nakit akış ürettiğini görebiliyoruz. Şirketin ne kadar çalışkan, ne kadar böyle iyi yönetildiğiyle ilgili bir kalemdir bu. O yüzden buradaki kalem de bizim için önemlidir. Yatırımlara baktığımızda şirket zaten her yıl düzenli bir şekilde yatırım yapmış. Bir önceki çeyrekte ufak tefek bir e, Bir yatırımda bir sıkıntıya girdiğini görebiliyoruz ama bu son çeyrekle beraber yine istikrarlı bir şekilde yatırımlarına devam ettiğini aynı şekilde görebiliyoruz. Şimdi iskonto oranına baktığımızda değerli dostlar, iskontoya baktığımızda yıl sonu beklenen tahmini net kar yedi milyar seviyesinde. Bu az uz bir şey değil. Prospektif hisse başına karımız yani şu anki yirmi dört T L kırk dokuz yani elli T L'ye kadar çıkabilebilme ihtimali söz konusu olabilir değerli dostlar. Prospektif F K'ya ne dedik? altı virgül otuz altıya düşecektir. Buradaki yıl sonu beklenen tahmini net karla beraber hisse bedelsiz potansiyele bakar mısınız? İnanılmaz bir bedelsiz potansiyeli söz konusu olacaktır değerli dostlar. Şimdi Favok'a göre altı yüz seksen üç, prospektif edere göre iki yüz yirmi yedi, bir lot olması gereken eder fiyata yedi yüz otuz T L olarak karşımıza çıkıyor. Yani yatırımlara göre hedef fiyatımız yetmiş, e, beş yüz kırk yedi T L. Bu hedef fiyatı veren hiçbir insanoğlunu bulamazsınız. Bakın size açık söylüyorum. Hiçbir insanoğlunu bulamazsınız. Yarın hemen böyle zaten şirket altmış dokuz T L'den üç yüz T L'ye gitmiş, bodozlama bir şekilde atlamamak gerekiyor. Bunu tekrar söylememe de fayda var diye düşünüyorum. Çünkü ister istemez insanlar böyle sadece anlamak istediklerini anlıyorlar. Diğer cümlelerin devamını dinlemiyorlar. E, çünkü altmış dokuz T L'den üç yüz T L'ye gitmiş. Az mı? Bana göre çok az. Hala az ama şimdi adamlar altmış dokuz T L'den yetmiş T L'den almış, üç yüz T L'den sen bilançoyu tam böyle fiyatlarken e, bilanço geldiği günün ertesi günü e, eline verecekler. Yani örnek diyorum, Koç Holding inanılmaz bir bilanço gönderdi. Yine aynı şekilde öyle bir düşüş yaşadı. Yani bunlar üç aşağı beş yukarı bilanço döneminde her zaman var. Sen bunlara bakmayacaksın ve ne de yapacaksın? Analistler diyor. Biz demiyoruz yani, yatırım tavsiyesi verebilecek analistler diyor. İyi bilançoları yavaş yavaş peyderpey almaya çalışacaksın. Bu şirket yarın öbürsü gün altı yüz T L'ye gidecek. Bakın değerli dostlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak altmış dokuz T L'den paylaşan bir adam olarak altmış dokuz T L'den düzenli bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Ve altı yüz T L'ye kadar gidebilme potansiyeli söz konusu dur Borusan. Evet. Bunu yaklaşık altı ay sonra, yedi ay sonra belki de tekrar dillendirmeye çalışacağım ve bunun devamını paylaşmaya çalışacağım. Çünkü büyük bir potansiyel barındırdığını hala söyleyebilirim değerli dostlar. Yani yarın öbürsü gün bunların teker teker zaman bize ne gösterir bilmiyorum ama altı yüz T L'deki hedef fiyatlarıyla e, bu şirketi görmemiz an meselesi olarak karşımıza çıkıyor. E, yıl sonu beklenen hedef fiyatımızda yani buradaki bilançoya göre de e, üç yüz seksen dört T L hala e, iskonto oranı yüzde yirmi ikiymiş. E, bu da az us bir şey mi? Kimine göre azdır ama yatırımlara göre hedef fiyatımız beş yüz kırk yedi T L, yani altı yüz T L kadar gidebilme ihtimali var. Bu hedef fiyatını, tahmini hedef fiyatını e, hiçbir aracı kurum Hiçbir adam, hiçbir insan yani böyle bir veriye dayanarak söyleyemez. Tamam mı? Çünkü bakın bizim biraz önce söylemiş olduğumuz gibi e, bizler bu yatırımlara göre eder fiyatını, yatırımlarını satışlara çeviriyoruz, satışlara ekliyoruz, satışları da kar marjına e, ekliyoruz. Kar marjı ne kadardır ona bölüyoruz. Ona göre de nasıl bir kar ekleyecektir ve buradaki yıllıklandırılmış net e, dönem karıyla toplayıp üç aşağı beş yukarı öyle bir fiyat çıkarıyoruz ve henüz onları tam olarak da yansıtmadım. Hiçbir şekilde müdahale etmedim yani. üç aşağı beş yukarı sistemin bana çıkarmış olduğu fiyattır bu. Ama yarın öbürsü gün yedi yüzlü, sekiz yüzlü, dokuz yüzlü, bin T L'li rakamları da görebilmemiz an meselesi o. Yani çünkü şirketin karlılığına baklı. Ben şimdi yıl sonu tahmini net kar yedi milyar demişim. Şirket on milyar kar açıklarsa bu sefer prospektif hisse başına karımız ne olacaktır efendim? Bu sefer dört, dörde, dört buçuğa falan düşecektir. Ee, şimdi buraya baktığımızda son beş çeyrek F K ortalaması on bir virgül yetmiş üç. beş çeyrek F D F A V O K ortalaması bir virgül on iki. beş çeyrek firma değeri F A V O K ortalaması dokuz virgül yirmi bir. E şimdi buradaki makasa baktığımızda e, ciddi anlamda bir potansiyel, iki katlılık bir potansiyel söz konusu olabilir. E, üç kere iki altı, e, iki ile çarp ciddi anlamda bin iki yüzlü rakamlara gidebilme ihtimali söz konusu olabilir. Eğer ki on milyar seviyesinde kar açıklarsa. Biz yedi milyar kar açıklayacağını varsayarsak yaklaşık altı yüz T L'lik hedefleri görebilme ihtimali var. Ama dediğim gibi bilançoyu önce de satın alanlar yarın satabilme durumları da söz konusu olabilir. Ama şunu unutmayın, bu hap inanılmaz size iyi gelecek. E, yeter ki sabırlı olun. Bir ayda gitmeyebilir, iki ayda, üç ayda gitmeyebilir. Biz böyle bir zaten öyle bir iddiamız da yok. Belki beş ay boyunca da gitmez. Ama bu hap tamamen bilançoyu filtreleyecek bir mekanizmaya sahip, bir altyapıya sahip. O yüzden sakın ama sakın bu videoları es geçmeyin. Bu videoları beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Ee, bu konuda e, çok böyle size büyük bir e, iş düşüyor. Beni bu konuda yalnız bırakmayın değerli dostlar. Evet, bir sonraki görüşmede e, yeni bilançolar gelmeye devam edecektir. Ben de yavaş yavaş sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama bu şirkete e, dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle uzun vadede bir yıl sonra, iki yıl sonra ciddi anlamda potansiyel barındırabilme ihtimali hala devam ediyor. Evet, bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.